Evet arkadaşlar, bugünkü dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son miktar zarflarına başlamıştık. Some ve any'den sonra bizlere a few ve a little'a açıklık getirmek istiyorum. Şimdi a few ve a little denince akla şu gelmeli. Not a lot, but enough. Yani çok yok ama yeterli. Elimizdeki miktar bize yeter anlamında kullanılır. Arasındaki tek fark şudur. A few sayılabilen isimlerde, a little ise sayılamayan isimlerde kullanılır. Sayılamayan isimlerde kullanılır. Mesela örnek verecek olursak şöyle diyebilirim. There are a few apples in the basket. Sepetin içinde birkaç tane elma var. Her zaman ne yapıyorduk? Sayılabilenler mutlaka sonuna S alıyordu. A few de sayılabilenlerde kullanıldığı için apples yazdık. Bir diğerine little örnek verecek olursam. There is a little milk in the fridge. Dolapta, dolapta biraz süt var. Süt sayılamadığı için biraz anlamını kullandım. Var. Çok değil ama yeterli anlamında. Şimdi bunun dışında bir de few ve a little var. Few ve little bunlardan farkı nedir diye soracak olursanız, a little ve a few çok değil ama yeterliydi. Ama few ve little yine aynı şekilde sayılabilen ve sayılamayanlarda kullanılıyor. Ama few ve little'ı gördüğünüzde akla gelecek olan şey neredeyse hiç anlamında. Yani yeterli değil. Akla gelecek olan budur. Var, yok denecek kadar. Yani biraz daha ihtiyaç duyabiliriz. Kullanımı aynı demiştik. Countable ve uncountable isimlerde kullanılıyor. Neydi yine? Birkaç anlamında. Bu da biraz anlamındaydı. Örnekte I have few orange. Bir, birkaç tane portakalım var. But I need to buy more. Biraz daha satın almaya ihtiyacım var. Yani yeterli değil. Little'da ise sayılamadığı için şöyle diyebiliriz. Mesela there is milk but um, I need to buy making cake. Kek yapmak için biraz daha satın almaya ihtiyacım var. Yani yeterli değil. Evet, elimde var ama yok denecek kadar var anlamındadır. Arasındaki tek fark bu. A little, a few deyince aklımıza çok değil, var ama e, yeterli. Bunlarda ise a'siz olanlar, few ve little, yok denecek kadar, hiç, neredeyse hiç anlamında. Geçiyorum many ve much'a. Many ve much çok fazla anlamındadır. Many sayılabilen isimlerde kullanılır. Neydi anlamımız? Çok. Yani şunu diyebilirim. I have many homeworks. Ne yapıyorum? Sayılabildiği için s'imi unutmuyorum. Çok fazla anlamındaydı. Much. Bu da çok fazla anlamında. Aradaki fark ne? Bu sayılamayan isimlerle kullanılıyor. Yani şunu diyebilirim ben. Ee, dolapta çok fazla, çok fazla aşırı portakal suyu var diyebilirim. Portakal suyunu sayamadığımız için hem is'de kullandım bakın, hem de s takısı falan almadı. Much sayılamayanlarda kullanıldığı için direkt başına much getirdim. Ama neydi? Homeworks sayılabildiği için hem sonuna çoğul eki aldı hem de many'yi bununla birlikte kullandım. Bir diğeri de bunlarla aynı anlama gelen Arasında kullanım farkı olmayan lots of, a lot of. Bu da çok fazla anlamında, aşırı anlamındadır. Nasıl? İkisi de bunlar da sayılabilen sayılamayan diye ayırt etmiyorum. İkisi de hem sayılabilenlerde kullanılıyor hem sayılamayanlarda kullanılıyor. Yani a lot of money de dersiniz, lots of money de dersiniz. Ya da a lot of people dersiniz, birçok insan da dersiniz ya da lots of people dersiniz. Bunda bir ayrım yoktur. İkisini de hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerde kullanmak mümkün. Genelde karşımıza e, olumlu cümlelerde çıkıyor. Bu da mesela örnek verecek olursak bir tane. Bakın, birçok, çok fazla arkadaşım var. Ne yaptım? Sayılabildiği için sonuna s'i unutmadım. Şöyle diyebilirim. Bakın, iş neydi iş? Uncountable'dı. O yüzden sonuna herhangi bir s almasına gerek yok. Dursun. Hem sayılabilen hem sayılamayan da kullanılabiliyordu bu. Bakın bu sayılabiliyor, bu sayılamıyor. O zaman ne oldu? Aynı anlamı verdi. Ne diyor? Onun çok işi var. Aşırı fazla yoğun olduğu için çok işi var denebiliyor. Şimdi gelelim bunun dışında miktar zarflarıyla many ve much'la soru nasıl sorabilirim? Nasıl miktarını sorabilirim? Bunu göstereceğim. Şimdi ee, sayılabilen ve sayılamayanlarda tabii ki ayrılıyor. Sayıla, mesela ne kadar süt var ya da kaç tane kalem var derken ikisinin sorulma şekli farklı. Öncelikle sayılabilenlerde bakın many'den aklımıza gelsin zaten, sayılabilenlerde kullanıyorduk. Sayılabilenlerde kullanıldığı için anlamı kaç tanedir? Neden? Çünkü sayılabilenlerde kullanılıyor. Soru soralım. Mesela ee, Burada dikkatimizi çeken ilk şey şu olmalı. How many'den sonra sayılabilen isim mi var? Evet. Direkt neyi soruyorsa onu ardından almak zorunda. Ve bu sayılabildiği için mutlaka çoğul ekini almalı. Bir de diğer örnek. Mesela kaç tane elmaya ihtiyacın var? Kaç tane anlam, kaç tane sayılabildiği için s'imi aldım. Hemen ardından ne yaptım? Neyi soruyorsam, neyin miktarını soruyorsam onu ekledim. Gelelim how much'a. How much sayılamayanlarda kullanıldığı için biraz anlamındadır. Ne kadar anlamında. Ne kadar sorusuna cevap verir. Mesela siz para sayılamıyor. Paraya işte kaç tane paraya ihtiyacın var diyemezsiniz. Ne kadar paraya ihtiyacın var diye sorabilirsiniz, değil mi? How much? Bakın para sayılamıyor. S takısı falan almadı. How much? Ne kadar anlamında olduğu için kullanımı aynı. Neyi soruyorsanız hemen ardından yazıyorsunuz. Ondan sonra sorunuzu soruyorsunuz. Neyi soruyorsanız miktar sayılabileni soruyorsanız kaç tane, sayılamayanı soruyorsanız ne kadar olarak devam etmek zorundasınız. Şimdi bunlarla ilgili karışık birkaç örnek yaptıktan sonra dersimizi bitireceğim. Öncelikle e, how much ve how many hemen taze sıcak olduğu için onlarla ilgili üç tane örnek yazmak istiyorum. Ve siz de bunları yazıp lütfen cevaplayın. Mesela ilk olarak sandwiches have you got? Bir diğeri milk is there? Bakalım. Şimdi ben buraya bakınca how many mi how much mı hangisini yazacağım?
How many mi, how much mı? Bakıyorum sorduğu şeye. Hemen sorduğu şey ardından gelmek zorundaydı, değil mi? S takısı var mı? Evet. Sandviçler sayılabilir mi? Evet, sayılabilir. O zaman sayılabilenlerde ben ne kullanıyordum? How many? Bakıyorum diğerine. Milk. Milk'te bir S takısı falan görüyor musunuz? Hayır. Neydi bu milk? Zaten sıvı olduğu için sayılamazdı. Bu yüzden sayılamayanlarda kullandığım kalıp neydi? How much. Bir diğer little few örneğim şu şekilde olacak. Ee, şimdi bu iki cümleye bakalım. İlkinde I take, alıyorum çayıma sugar. Sugar sayılabiliyor muydu? Hayır. Sayılamadığı için a little mı gelecek? Evet, değil mi? A little biraz anlamında kullanıldığı için boşluğuma a little getirmek zorundayım. Neden? Sugar sayılamazdı. Strawberries sayılabiliyor mu? Zaten S takısı almış. Burada belli sayılabiliyor. Sayılabilenlerde ne kullanıyordum ben? A few. Devamında diyor ki e, çilek var, biraz çilek var. Fakat çok ne var? Vişne var. Bu da sayılabiliyor bakın. Hemen S takısından anlıyorum. O yüzden buraya da sayılabildiği için a few ekliyorum. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Bir diğer konuyla devam edeceğiz.